Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Sabah kalktık. Babamla eşimi ben arabayla işe bıraktım. Daha sonra hemen geldim. Hayvanlarımıza bakacağız arkadaşlar. Simantal ineklerimize bakacağız. Kurbanlığımıza bakacağız. Koyunumuzu çıkartacağız. Tavuklarımıza falan bakacağız arkadaşlar. Sabah kalktığımızda işlerimiz bu yönde yürüyor arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi ne yapalım? Yemimizi falan ıslayacağız. 5-6 kapaktan nasıl kocaman bir yem olduğunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. 5-6 kapak yem atıyoruz. Kispe yemi daha sonra suyla o kabarıp kocaman bir yem şekli haline geliyor. Yemden de bu şekilde biraz daha tasarruf etmeye başlıyoruz. Hadi şimdi yemimizi yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemimiz bu. Şöyle kispe şeklinde. Şöyle alacağız. Bunu böyle şunu şöyle koyacağız arkadaşlar. 1 2 3. Arkadaşlar suyumuzu getirdik şimdi. Kispemizin içine dökelim. Bayağı bir attık böyle. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde oldu arkadaşlar kispemiz. Bu şimdi kocaman bir yem haline gelecek. Yaklaşık yarım saat, bir saat içinde arkadaşlar baksanıza bebeşimize. Anasını güzel güzel yemiyor kurbanlığımız. Yemini yemiş. Daha yok mu diye bakıyor herhalde. Bayağı da verdim ona. Şöyle anasına da. Arkadaşlar kocaman bir 15 kiloluk kovaya yemi doldurdum. Nazlı kızımızla bu sarı kızımıza döktüm. Samansız bir şekilde verdim onları. Sabah aç çıkmaları iyiydi. Güzel bir yem yesinler çünkü. Yemin üzerine otlarlar. Öyle yaptık işte. Baksanıza kızımıza. Şimdi hayvanlarımızı çıkarttıktan sonra şöyle şu yerleri temizleyeceğiz arkadaşlar. Mis gibi yapacağız. Temizlemeyip akşama bırakırsak çok sinek geliyor. Burada da buzağımızı rahatsız ediyor. Kurbanlığımızı rahatsız ediyor sinekler. Ha yine gelmiyor mu diye soracaksanız yine de geliyor da. Yani az geliyor öyle yaptığımızda. Güzel yerleri temizleyip samanladığımızda daha bir az sinek gelmiş oluyor. Bu da aklınızda bulunsun yani. Arkadaşlar köyde bizim şebeke suları kesilmiş de yaz günleri hep olan bir şey bu. Bu da sondajımızın çok karlı olması, yani bize avantaj sağlaması. Sondajdan geliyor bu su şimdi. Musluğu açınca motor hemen otomatikman devreye giriyor. Sular yoksa. Sular varsa girmiyor arkadaşlar. Yani bu da çok güzel bir şey. Bizi hiç zorlamıyor. Susuz kalmıyoruz Allah'a bin şükür. Hem de buz gibi su geliyor. Hayvanlarımız buradan böyle sebepleniyor. Aleykümselam. Hadi gel. Hadi gel kızım. Gel bebiş. Bak, bak, gel. Dur, gel buraya. Gel, gel. Arkadaşlar şimdi ineklerimizi çıkartıp güzel bir şekilde hadi kızım. Bunlar sularını içsinler. Şöyle gidelim. Tabii kurbanlığımızı çıkarmıyoruz. Nazlı kızımızı çıkartacağız. Dur Nazlı. Dur kızım. Gel. Gel Nazlı. Haydi. Hadi kızım. Haydi. Haydi Nazlıcan. Damımızın kapısını kapatalım da.
Hemen hayvanlarımız şöyle otlamaya başladılar. Arkadaşlar. Hadi su iç be. Hadi kızım. Hadi suyunu iç. Hadi. Hadi kızım. Nazlı. Gel suya. Hadi. Su içmeye. Herkes suyunu içsin. Vallahi ondan sonra susuz kalır suda. Benden söylemesi. Şöyle biraz hafiften açalım da. Bakın arkadaşlar, motorumuz hemen devreye girdi ve çalıştı. Arkadaşlar bunlar dutu çok seviyorlar. Dibine dut düşüyor. Babam da dün akşam şurada suruk var. Surukla biraz vurmuş. Onlara biraz yedirmiş. Artık bu duttan pekmez yapmayız. Yine var gerçi şöyle tepesinde de. Yani yapmayız gibi görünüyor. Zaten bu düşeni de kuşlar yiyor. Tavuklar var burada. Tavuklar yiyor. İneklerimiz çok seviyor. Neyse biraz yesinler bakalım. Amcam da inekleri götürüyor şöyle. Daha şurada ileride arkadaşlar. Amcam da kovuyor inekleri. Bak bak. Şunu örttüm arkadaşlar dün akşam soğuk olmasın diye. Kocam. Ne yapacaksın? Şişt. Bak bak. Yaramaz. Seni yaramaz seni. Annenlerin altına koyar mı seni bugün? <laughs> Neyse orada dursun hadi. Arkadaşlar düvelerimizin anası sarı kızımız biraz dut yedi. Şimdi yine su içiyor. Ondan sonra da doğru dedemin oraya tarlaya gideceğiz arkadaşlar. Bakalım suyunu içsin de iyice. Nazlı pek su içmiyor ama akşam oradan gelirken Dileman'a 4 nal geliyor. Seyide seyide koşa koşa geliyor. Sabah fazla su içmiyor ama anası tecrübeli olduğundan arkadaşlar suyu fazladan fazladan içiyor. <clears throat> Ama Nazlı bizim tabi daha tam çocukluk şeyinden çıkamadı yani. İşi bilmiyor da. Ama anası sarı kızımız artık tecrübeli bir hayvanımız olduğundan biliyorsunuz bunu da damdan büyüttük. O da bunun yavrusu. Damdan sürümüzü çoğaltacağız bakalım Allah nasip ederse. Samanımız bitiyor ama onu da bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Haydi kızım, hadi yürü. Hadi. Haydi bakalım. Gidelim. Haydi. Biz gideriz tarlaya, hep tarlaya. Arkadaşlar konuşurken biraz dilimiz çok sürüşüyor. Niye diye soracak olursanız dün dişimi çektirdim ya. O yüzden orası boşluk yapıyor. Biraz da böyle hafiften ağrı yapıyor. Heh. O yüzden.
O yüzden konuşurken sürekli sanki dilim dibi dişimin dibine kaçıyor gibi oluyor. Benim için de keyif bu arkadaşlar. Baksanıza, hayvanlarımı önüme katıp doğru tarlaya mis gibi. Seviyorum bu hayatı ya böyle. Ver, hadi kızım. Nazlı, hadi yürü. Nereye gidiyor? Zaten her yere salıyor. Yürü hadi. Ver. Haydi kızım. Haydi. Haydi. Arkadaşlar önceden herkes çöpünü dereye sağa sola atıyordu yani. Atacak bir yer yoktu. Buraya bir tane çöp kovası koydular. O da çok güzel oldu. En azından sağa sola atmıyoruz. O da iyi oluyor yani. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Yürü. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Şu kapılarını açalım da şey yapmasınlar. Dur kızım. Dur. Dur bir bakayım. Ağzıma sinek girdi. Arkadaşlar aşırı bir sinek var. Haydi gençler. Heh. Nereye gider ki bu? Gel kızım. Gel. Ağzımın içine sinek girdi. Arkadaşlar şuraya bakın. Burada dedemlerin eski tuvalet kuyusu vardı. Şurada da evleri vardı. Evleri hep ağaçtan da onu fırına sattılar onlar İstanbul'a taşınınca. Hem de çok eskidiydim. Bir tarafı da yıkıldıydın. Şimdi burası da hayvanlar için bir tehlike arz ediyor arkadaşlar. Allah muhafaza, şuraya ayağını falan soksa, ayağı falan boşluğa düşse sıkıntı. İyi ki de gelip bakmışım. Ben şurayı bir halledeyim arkadaşlar da. Arkadaşlar bu sorunu da böylelikle çözmüş olduk. Şöyle üzerine orada çinga gibi şeyler varmış. Onları koydum. Üzerine şöyle ağır birket varmış. Birket, taş, onları doldurdum. Bir de üzerlerine çıkmasınlar diye şu ağacı koydum arkadaşlar. Kuru incir dalı varmış. Onu koydum. Arkadaşlar hayvanlarımız akşama kadar burada yaylımda yaylanacaklar. Zaten ben onların yemini fazlasıyla verdim. <clears throat> Şimdi eve gidelim. Damımızı temizleyelim. Dur. Damımızı temizleyeceğiz. Kurbanlığımıza falan sularını veririz. Tekrar yem veririz. Koyunumuzu çıkaracağız. Tavuklarımıza bakacağız derken böylelikle sabahki işlerimizi bitirmiş olacağız. Böyle.
Arkadaşlar buz gibi sondaj suyumuza ineğimize getirdik. Hayvan sayımız az olduğu için bildiğiniz üzere her şeyi manuel yapıyoruz arkadaşlar. Biraz zaman alıyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Severek yaptığımız için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kurbanlığımızın da maşallah var. İyi bir bakımla güzel ağırlığa, güzel et ağırlığına getireceğiz inşallah arkadaşlar. İste kızım. O kadarcık mı? Şimdi arkadaşlar suyunu verdik. Bir 15-20 dakika sonra yeni verdik ya, biraz su içirdik. Bir 15-20 dakika sonra tekrar bir yem vereceğiz. Ondan sonra öğlen sulayıp tekrar yemini vereceğiz. Bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar sonunda tavuklarımıza da sıra geldi. Şöyle tavuklarımızın kümesini sizlerle beraber güzel bir şekilde açalım. Bir tavuk, iki tavuk, Brahma horoz, Brahma tavuk ve doğru ekmeğe saldırı ama ekmeği daha dökmedim. Şimdi dökeceğim. Arkadaşlar ekmeğe dökünce hemen hepsi geldiler buraya. Güzel güzel afiyetle yiyor. Zaten direkt buraya seyittiler. Ekmeği bulamayınca doğru geri hücum ettiler. <laughs> Şimdi ekmeği verince komiğime gitti biraz. Çünkü hayvanlar ezbere iş yapıyorlar ya. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Size şöyle kaz balağımızla beraber, yani kaz yavrumuzla veda etmek istedim. Pik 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 pik. Arkadaşlar şunun güzelliğine bize baksanıza ya. Rabbim ne güzellikler yaratıyor. Baksanıza.
<laughs> Hoşçakalın de. Arkadaşlar bu güzellik için kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Daha güzel, daha doğal köy videolarında inşallah hep beraber birlikte olacağız. Bizi takipte kalın. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın. Büyük büyük büyük. Go. Go.